Evet, sesim geliyorsa yorumlara yazarsanız iyi olur. Evet, ses geliyorsa bir yorumlara yazar mısınız? Ona göre başlayalım. Evet, tamam, o zaman başlayalım. Gönderilen derslerle <clears throat> derslerimize başlayalım. Evet, ilk gönderilen dersten e, hızlı bir şekilde dersimize başlamış olalım. Şimdi çalışma güzel, gayet iyi. Şöyle daha yakından bakalım. Çalışmalar iyi. Ee, yönlerde çok kısmi, tam olarak değil de çok kısmi, hafiften bazılarının biraz daha fazla yatıklığı var. Bunlara biraz daha dikkat edebilirsiniz. <laughs> Bunun dışında <clears throat> genel itibariyle gayet güzel duruyor. Çalışmanız güzel, harflerinizi iyi dizmişsiniz. Harfler iyi çıkmış. Ee, burada şimdi dikkat etmeniz gereken sizin için e, şu kısımlar var. Tırnaklar biraz daha uzun olabilir. Yani şöyle, tırnak bittikten sonra bir sonraki harfe değsin. Ee, şöyle ufaktan bir başlayalım. D harfinden başlayalım. Kısmı yaptık. Tırnağımız biraz çıkarsa bir sonraki harfle başladığında ona değmiş olur. Bu şekilde.
Sonra gelen bir sonraki hafta yine ona değecek. Bu S'nin şey, Ş'nin noktası bu şekilde olabilir. Şurada. Bu şekilde. Diğerleri iyi, gayet güzel. Dediğim gibi tırnaklara dikkat edelim. Harf yapıyoruz. Bitince tırnakla birlikte bitirip bir sonraki harfi başlatıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Eğer yaptığınız çok iyi pişmedi, ufaktan böyle ufak detay yapabilirsiniz. Ama e, harfi ilk yaptığınızda e, değerseniz daha iyi olur. Evet, devam ediyoruz. Burada C harfi. C harfini biraz daha geniş yapabilirsiniz. Şöyle ki biraz daha geniş olsun. Kısımlarda başlar biraz daha geniş olsun. Şimdi F ile şu ikisi olmuş. Biraz daha geniş olabilir. Şurası dar olmasın. üç kareden yazıyoruz. F harfimiz şöyle. Burası bu şekilde yapabiliriz. Çok büyük oldu derken biraz daha, ama çok da aşağı doğru indirmememiz gerekiyor. Şu kemer kısmı harflerimizin, diğer harflerimizin üç kareden, üç karenin üst, üst sınırında geçmiş. Yani T ile aynı şeyde. Buna dikkat edeceğiz. F harfini böyle yapabildiğimiz gibi biraz da üst tarafını dar tutayım, kısa tutayım. Böyle, böyle de bırakabilirsiniz. Bu şekilde de yapılabilir. C harfinin bu kısmını buraya taşımayalım. Biraz esnetebiliriz. Bu şekilde dalgalı. Aşağı doğru geliriz. İncelerekten de bırakabiliriz. H harfi üç buçuk kareden olsun. Dördüncü kareyi görmesin. Şöyle şuradan çizgimizi çizdik. Kemeri attık. Şu üç buçuk, üç nokta sekiz, üç nokta dörde çok değmesin. Ee, yazımızda diğer harflere oranla ufak tefek sıkıntılar yaşayabiliriz. Yazımız iyi, gayet iyi. E, V harfi burası diğer harfler gibi aynı şekilde italik şekilde gelecek. Buna dikkat edelim. Bakın burası diğer harflerimizden şöyle bir aşağı doğru paralel çizgi çizmiş olsak V harfi de sol kısmı şurası tam paralel gelmiş olması lazım. İtalik. Tüm harflerimizdeki eğim kaçsa kırk beş derece, kırk derece neyse ona göre yapmış olmamız gerekiyor. Çalışmanız iyi, güzel. Ee, dediğim ufak tefek yerler var. Onlara dikkat edin. Ee, G'lerde mesela Y'lerde ekleme olarak şunları yapabilirsiniz. Çalışmanıza ek olarak göstereyim. G harfini normal göstermiş şekilde yapmışsınız. Bir de Aralarda, satır aralarındaki harflere böyle ufak süslemeler yapılabilir. Bunu ben tek hamlede yaptım ama şuraya kadar gelip buradan sonra tekrardan bir J harfinin üst kısmı gibi tamamlayabilirsiniz. Bunlar olur. R harfi sona gelen R'lerde özellikle aralarda olmaz ama özel tasarımda kısa yazılarda o size kalmış. <laughs> Ama uzun metin yazdığımızda bu zor aralara yapmamız. Şimdi son satırın sonuna geldiğimizde şöyle bir dalgalandırma. Bakın bir karenin içerisinde bu işlemleri yaptım ve bir karenin hemen hemen yarısında bu işlemi yaptım. Yani ne çok aşağı doğru indim ne de yukarıya çıktım. Bakın şu baş, başlangıç ve bitiş kısmı, bu kısmına bakmayın. Şöyle gövde kısmı, buralar uç kısımlar. Bakın başlıyorum, şurada bitiyor, bunlar eklemeler. Bu orana dikkat edelim bakın. Buralara dikkat edelim. E, olmaz mı aşağı? Olur ama biraz e, harfimizde anatomik olarak bir e, göze çarpan bir eksiklik gibi durabilir. Bunu da geçiyorum. Bunun dışında başka L, D harflerinde üst taraflardan e, şunları ekleyebilirsiniz çalışmalarınıza. Diyelim ki D harfini yaptık. Biraz da uzun tutalım. Buradan iç kısımdan gelerekten bu şekilde üstten de süslemeler yapabiliriz. Bu L harfi için de geçerli. G harfi, e, G, D harfi için de, K harfi için de bunlar yapılabilir. Bir de K harfini gösterelim. Bunu dersleri noktalayalım. Şimdi burada bir şey daha değinmiş olalım. Bakın bu kısmı kısa tuttuğum için bunun dönmesi zorlaşacak ve dönersem de burası çok daralmış olacak. O sebepten daha uzun tutarsak harfimizi zaten üç kareden yapacağız. Bakın dönmemiz daha rahat oldu. Buradan yapmış olsaydım toplamda harfimin toplam kare sayısı beş kareden yapmış olsaydım çok daralacaktı. Ben burada hemen hemen üç kare şuraya geliyor. altı, altı nokta iki ya da üçe kadar geldim. Daha rahat bir şekilde dönmüş oldum. Bunları da yazılarınızı güzelleştirmek amaçlı eklemeler yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki çalışmaya geçelim. Evet, şöyle harflerden harfler gelmiş harflere bakalım. Şimdi bu B harfleri Diğer normal gösterdiğim B harflerinden farklı göstermiştim. Ee, bunu, bu diğer arkadaşlar da buradan görebilirler. Bu B harfleri Ethem Hoca'nın B harfleri. Ethem Hoca genelde bu B harflerini kullanıyor. Bu tarz ona ait. Şöyle ondan başlayalım. Geldim. Hafif böyle sola yakın bırakırsak daha rahat olur. Ve içeriden gelerekten artık burayı bitiriyorum. Üst taraftan da bu hamlemizi yapmış oluyoruz. Evet, F harfim güzel. Ee, harfler iyi. Tırnaklar falan da e, iyi. Burada dikkat etmemiz gereken hususlarda mesela F harfinin alt kısmı. Ona bir değinelim. Bir de noktaları bu şekilde değil de şimdi ben tekrardan bir noktalama şekli göstereyim. Ona bakaraktan yapalım. Çalışmalarım iyi. Şimdi F harfi bir şekilde göstereceğim. Biri sola doğru ters çıkıyoruz kaldıraraktan. Bakın bu kısım da yine burayla aynı. Dikkat ettiyseniz. İkinci farklısını göstereyim. Sizin denediğiniz. Yine buradan çıkıyorum. Harfini bu şekilde birleştiriyorum. Buna dikkat edelim. Bir de noktalı olan Ü harfini göstereyim. Tırnağımızı attık. Çok kalın da olmasın, çok da inceye gitmesin. Bunlar idealdir. Bu şekilde kademeli bir şekilde atabileceğiniz gibi yan yana da atabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Onun dışında burada bir Z harfine değinelim. Z harfimize. Ondan sonra da çalışma yorumlamalarını bitirelim. Evet, Z harfine değinelim. Bugünlük bu kadar diyelim. Evet, Z harfini de yapalım. Bu eğer satır içerisinde, kelime içerisinde bir yerde ise kendinden sonra bir harf ya da kendiden önce bir harf gelip bu şekilde yazabiliriz. Z harfinin şu kısmına küpe takmak zorunda değilsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Bir başka, eğer sona doğruysa şöyle aşağı doğru çekip İyice şöyle. Daha sonra buradan harfi esnetebiliriz. Burada yine bir harfimiz olabilir. Problem değil. Fakat buradan sonra gelecek bir harf bir Y harfi ise burada ya tasarım yapmanız gerekecek. Yani burada bir bütünlük oluşturması için. Eğer burada diyelim ki aşağı tırnağı olmayan ve bu çalışmayı herhangi bir şekilde rahatsız etmeyecek bir harfse yazabilirsiniz. Problem değil. Ama yazdığımızda harfimizi burada genel görüntüyü kompozisyonda bir daralma yaşatacaksa bunu yazmadan önce bir karalama yapmamız lazım. Bir diğer Z şeklini de göstereyim. Z keyifli bir harftir. Yazması da keyiflidir. Görüntü olarak da keyiflidir. Evet, bir yorum daha gelmiş Zeynep. Evet. Olur Zeynep. Şu Z'yi gösterdikten sonra seninkine de bakalım. Bir ders daha gelmiş. Evet. Hemen onu da şeye göndereyim ben. Şimdi Z harflerindeki e, şeylerden bir tanesi şu. Dediğim gibi keyiflidir yapması. E, Z harfinin alt kısmındaki kuyrukta e, birçok e, çalışma çıkabilir. Bunlardan birkaç tanesini göstereceğim. Yani çalışma dediğim şu. Hani ornamental hareket yapabilirsiniz. Bir sonraki <clears throat> harfe tasarım olarak birleştirebilirsiniz. Bunlar e, Z harfinin çeşitliliğini gösteriyor. Üst kısımdan şu kısımlara, şu kısımlara e, küpe takabilir. Bunlara biz küpe diyoruz. Siz farklı isimler de verebilirsiniz. E, tamamen sizin tercihiniz. E, onun dışında şu orta göbekteki kısım, ona da kemer diyoruz. Kemerlerde ise sağ ve sol taraftan onlara da küpe takabiliriz. Şimdi onlardan bir tanesini görelim. Evet, bu arada da gelen dersi e, tablete aktarayım. Orada yorumlamış olalım. Evet. Şimdi Z harfinden bahsedelim. Hemen gösterebileyim. Aşağı doğru geliyoruz. Bakın buradan sonra bir ornamental hareket yapacağız. Şekil şu olacak.
Bu sebepten kurşun kalemle bu kısmı yaparsanız daha rahat olur. Size en azından bir şablon oluşturmuş olur şu şekilde. Daha rahat yapmış olursunuz. Ee, üst taraf kısa değil de biraz uzun tutarsanız bunun, e, alttaki kuyruğa, e, paralel gelmesine dikkat edelim. E, aynı paralellikte olursa, e, gayet güzel olur. E, ama biraz kayarsa ileri ya da geri tarafa doğru, e, bu çalışmalarımızda hoş görüntüler oluşturmayabilir. Çünkü çalışmayı tek başı başına yapmıyoruz, tekli yapmıyoruz. Birçok harfle birlikte ortak götürdüğümüz için, e, diğer harflerimize dikkat etmek durumundayız. Evet. Devam edelim Z harfine. Evet. Bu kısmı tamamlayalım. Bakın bu şekilde eklemeler yapılabilir. Tamamen tercihiniz. Şimdi burada bu küçük bir Z harfimiz. Fakat ben, e, alt kısmı, e, iki nokta dört kalemle yaptığım için bu kalem, e, bu boyuttaki bir harfe göre alt kuyruk kısmı kalın oldu arkadaşlar. Bunu, e, metal uçta yazıyorsanız ya da, e, yine paralel yazıyorsanız bir küçük, yani bir nokta dört de olabilir, bir buçuk olabilir ya da metal uçta bir küçük, e, kalemle yazarsanız daha estetik durur arkadaşlar. Devam edelim. Bir tane daha Z harfi yapalım. Daha sonra, e, diğer gelen derse geçelim. Burayı biraz daha geniş tutuyorum. Bakın Z harfini dediğim gibi buradan aldığımız gibi şuradan da alabiliriz. Yani illa şu kısımdan dönmemize gerek yok. Bu şekilde yapabiliriz. Fakat burası biraz geniş olur. Şuradan olsa daha iyi olur. Şöyle bu kısımdan olabilir. Ee, bu genelde, e, son satırda ara bir harf olarak da kullanabiliriz. Yani bunu, e, devam eden bir metnin içerisinde ortada bir yerde yaparsak çok şık gözükmeyebilir arkadaşlar. Şu şekilde sona gelirse böyle bir ornamental hareketle de, e, sürdürebiliriz. Evet, bir sonraki derse geçebiliriz. Şöyle sayfamızı. Evet. Bakalım bir sonraki dersimize. Evet, yazılarımız iyi. Fena değil. Alt taraf tırnakları özellikle belirtmişsiniz. Güzel. Alt kısımdaki tırnaklarımız iyi olmuş. Şimdi az önce Z'ye dikkat etmiştik. Hemen buradan hemen örnekten Z'den başlayalım. Şimdi tekli de yapılabilir ama orta tarafta kemeri koyarsak daha güzel gözükür. Bunu söyleyeyim size. Bu tamamen yine sizin tercihiniz.
Evet, harflerimiz iyi. K'yi biraz daha büyük yapabiliriz. K harfini biraz daha büyük yapabiliriz. Şurayı yazayım ben. Şimdi normalde diğer harflerimiz bu harf mesela üç kareden K harfini biraz daha büyük yapalım. Şöyle yerde müsaitse eğer yazacağımız metin için. Bakın bu çok ideal bir K harfi. üç kareden yazım için. Ben size karesini söyleyeceğim. Şu üst kısmı. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Bakın üçüncü kareden geldim, birleştirdim ve aşağı doğru buradan indim. Buna dikkat edelim. Bunlar bu şekilde. B harfini, L harfini, işte K harfini, D harfinin üst kuyruklarını biraz daha açabilirsiniz yukarıya doğru. Dar olmasın. Mesela şöyle L harfini yapalım şuraya. Bakın onu da beş, altıncı kareye kadar çıkarttım. Bakın şunu yapacaksınız eğer daha rahat yaparsınız. Böyle daha rahat oldu. Bakın burada Y harfi. Çalışma güzel fakat dediğim gibi bu tür çalışmalarda alt taraftaki harflere veya buradaki gibi D harfi üstteki harflere dikkat etmeniz gerekiyor. Çalışmayı şöyle yapalım. Burada iki kare boş bırakmışsınız ya. Eğer bu kadar bir metin yazacaksanız biraz daha verebilirsiniz. Mesela şurada üç kare vermişsiniz. dört kare de olabilir. Daha rahat yapabilirsiniz. Ee, bu Y harfi iyi olmuş. D de iyi olmuş ama alanımız dar olmuş. Buna da dikkat edelim. İ harfini göstereyim burada. Mesela şöyle ekleyebiliriz. Şöyle İ harfini şöyle noktasını da şu şekilde koyabiliriz. Bir sonraki harfimize bakın. Şuradan üç kareyi alırsak bakın harfin kaç kareden olduğunu söyleyeceğim. Bakın üç kare zaten ana gövde kısmında dört, dört buçuk, bir de burada beş buçuk kareye kadar yapabiliriz İ harfini. Hatta biraz daha çıkartırsınız altı kare. Fakat ona hiç gerek yok çünkü bu noktalı bir harf olduğu için bu harf çok büyük gösterecektir. O yüzden çok yukarı çıkmanıza gerek yok. Bu beş ya da beş buçuk kare için ideal bir İ harfidir. Çünkü şurada bir karede noktamız var. Yani harften ayrı gözükse de bir bütün olarak bakıldığı için ee, o yüzden ee, çok da yukarıdan yapmamak lazım. Bunun dışında değerlendirecek olursak İ Z'leri geçiyorum çünkü az önceki şeyde e, derste gösterdim. K harfine değindim. E, F harfine burada bir kez daha değinelim. Şurada şu kısmı, şimdi ana gövde harfimiz bu. Şu E harfini yapalım önce şuraya.
B harfi şu kısımdan başlarsa iyi. Aşağı doğru geliyorum. Sola doğru kaldırıyorum. Bakın burada kesip tekrar dönebilirsiniz. Tek hamlede yaptığıma bakmayın. Aradaki mesafe bu. Harf gö- gövde kısmı üç, iki kare aşağı indik beş, altı, altı buçuk civarında yapabiliriz bu harfimizi. Biraz daha daraltabilirim. Yani burada bir kalem kalınlığı kadar boşluğun olması lazım. Ki yazımız böyle çok birbirine iç içe geçmiş olarak gözükmesin. Diğer harflerimiz iyi. Güzel. Hepsini gerekli. Güzel çalışma. Biraz daha geniş yazabilirsin. Ee, geniş dediğim hani aradaki satırların arasında mesela biraz daha şey yapabilirsin. İki, iki karede gönderilebilir. Ee, hemen geliyorum bir saniye. Görüntü gitti fark ettim. Ee, hemen hallediyorum arkadaşlar. Kamera kendi kapandı. Ses geliyor herhalde arkadaşlar. Ee, böyle ufak tefek aksaklıklar da oluyor. Neyse ki dersin sonuna gelmiştik. Ee, en azından derste böyle bir e, ders esnasında böyle bir sıkıntı yaşamadık. Ee, önceki derslerde e, bilgisayarla alakalı bir sıkıntımız vardı. Onu hallettik. Ee, bir de işte öyle ufak tefek aksaklıklar oluyor.
Evet. Çalışmalarınız iyi, güzel. Ee, derse katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Sormak istediğiniz bir şey varsa hemen sorun, cevaplayayım. Herhangi bir aksilik olmadan bugünlük bu kadar diyelim. Varsa hemen hızlı bir şekilde sorularını soralım. Ders gönderen arkadaşlar da dersleriyle alakalı sorabilirler. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, iyi çalışmalar, hayırlı günler diyorum. Kolay gelsin diyorum tekrardan.